Şiddetin giderek tırmanması sınır ticaretini de olumsuz etkiledi. Suriye'ye mal taşıyan vatandaşların büyük bir bölümü Irak sınırındaki Habur sınır kapısına yöneldi. Kapıdaki geçişler geçen yılın aynı ayına göre iki katına çıktı.
Habur sınır kapısı Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan en önemli kapısı. Yıllık ortalama on milyar dolar ihracatın yapıldığı kapı bölge halkı için önemli geçim kaynağı. Suriye'de yaşanan olaylar Habur sınır kapısına da yansıdı. Suriye ile sınır ticareti yapan vatandaşlar olaylar sebebiyle Irak'a yöneldi. Habur'dan geçiş yapan araç sayısı iki bin beş yüzden dört bin dokuz yüze çıktı. Kapıdaki yoğunluk nedeniyle uzun araç kuyrukları oluştu. Araç sürücüleri alternatif kapı açılmasını istiyor.
Bu ikinci kapının açılmasını istiyoruz. Cilve gözü kapanmış, bütün araçlar buraya yüklenmiş. Yani yoğunluk çoktur.
Bize bir çare bulsunlar. Çünkü bir ikinci kapı açılırsa biraz millet rahat edebilir. Yani Suriye'den olaylar nedeniyle bütün millet buraya yüklenmiş.
Sınır kapısının e, kuyruğundayız. E, ve burada hepimiz perişan durumdayız. E, ikinci bir kapının açılmasını istiyoruz.
Sınır kapısında geçişlerin daha hızlı olması için yirmi dört saat kesintisiz hizmet veriliyor.